Herkese selamlar dostlar. Ben Lisbeth. Clash Mini'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde oyunu kısaca bir tanımıştık. Şimdi de artık görev yapalım, biraz da kutu açalım istiyorum. Çünkü kutu açmadığım için karakterlerimi bir yıldız, iki yıldız seviyesine henüz ulaştıramadım. Şimdi birlikte görevleri yaparak kutuları açalım. Belki de yeni karakterler de çıkabilir. Görevleri yapmaya başlamadan önce ilk videomda da bahsettiğim gibi günlük jetonları almak istiyorum. Shop kısmına girdiğimizde günlük jetonlarımızı buradan alıyoruz. Evet, sesi de biraz fazla açmışım bu arada. Oyun moduma bakıyorum. Dereceli, sıkıntı yok. Başlıyoruz. Bakalım destem çalışıyor mu? <laughs> Evet, barbarımız. Şöyle bir koyalım. Ortada ilk başta başladığımda goblini hep ortaya koymaya özen gösteriyorum. Bütün iksirlerimi de kullandım şu anda. Umarım ortadadır. Hayır ya, goblinim boşa attı. Arkadaşlar, sihirli okçu gerçekten çok güçlü. Rakibin karşı şurasında tam olarak. Aa, bu arada arkadaşlar oyunu bu şekilde oyunu bu şekilde sağdan soldan izleyebiliyoruz. Ama oyun başladıktan sonra. Evet abi. Şu an ilk eli kaybettim. Şöyle yapayım. Aynı yeri kullanmayacağını düşünüyorum. Şu köşeden başlayalım. Şöyle bir ikili. Bütün iksirimi kullandım. Bakalım. Evet. Şu an biraz daha avantajlıyız. Çünkü okçuya goblinin bayağı bir vurdu. Hadi. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Evet, bunu yapabilirsin. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. İşte bu. İşte bu. Tamam. Evet. Heyecanım dorukta. Şimdi şöyle bir salacağım. Okçuyu kullanmam gerekiyor. Çok da dağınık bir şekilde ortaya atmasam iyi olur. Goblinimi de güçlendirdim. Goblin'i ortaya koydum. Umarım ortadadır. Rakibin ortada olmasını umuyorum. Hayır ya. Hayır. Ama vurdu. Ama vurdu çünkü. Çünkü rakibimiz hemen ortaya geldi. İşte bu. Hiç de zorlanmadık. Güzel. Süper. Hadi bakalım.
Tam olarak tam olarak simetriğini koymaya çalıştım. Goblinimi güçlendirdim. İnşallah buradadır. Okçumu da güçlendirdim. Bütün iksirimi kullandım. Buradan da değiştirebiliyoruz zaten. Bunu da ilk videoda anlatmıştım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Büyücüyü aldık. Evet. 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 İşte bu. War. Türk gücü. Türk gücü. Artık cool kalo değil. Cool olmayan kalo. <laughs> Evet. İşte bu. beş kupam, on beş jetonumu, yani altınımı da almış oldum. Jeton değil, altın. Evet, bu arada bayağı bir görev tamamladım şu anda arkadaşlar. Üstten sürekli bir geçmeye başladı şu an. Oo, mükemmel. Kaç tane görev tamamladım? Mükemmel. Oo. Oo. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Mükemmel oldu. Başka görevlerimiz de var tabii ki. Evet. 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 Archer'ımız geldi. Önceden de yoktu bu arada. Şimdi maçlara devam edelim. Sonra kutuların hepsini aynı anda açalım. Oyuna girmeden önce görevlerime de bir bakayım. Barbar Kral'la iki maç daha kazanıyorum. Madenci ile de bir maç daha kazanıyorum. Bu sayede iki görevi daha aradan çıkarmış oluyoruz. O zaman geçelim. Yeni maç, yeni maç, yeni umutlar. Haydi bakalım. Barbarımızı koyduk. Okçumuzu da koyduk. Ortaya koyuyorum. Niye bilmiyorum. Goblin'i ilk niyeyse ortaya koymayı planlıyorum. Eğer portal falan yoksa. Hadi. Evet, iyi. Doğru bir karar. Çünkü olmayabilir. <laughs> Olmayabilir şu an. Ya yuvarlama artık şu kayayı ya. Yuvarlama. Hadi bir tane desem. Vur vur vur. Aa! Ya of. O kayayı alıp böyle kafasında tam. Neyse, şiddet yanlısı değiliz kesinlikle. Yanlış anlaşılmasın. Öyle bir şey yok. Güçlendiremedim mi? Kullanamadım herhalde. Olsun, sıkıntı yok. Taşı boşa yuvarladı. Ben de goblini boşa attım ama. Ya hayır artık barbar kralı alma ya. Alma ya. Ya taşı ne kadar rahat yuvarlıyor. Bırakıyor böyle. Ya bir git. Ne taşmış abi. Ne taşmış ya.
Allah. Olaya bak. Al. Al, Goblin'i de güçlendirdim. Hmm. Büyücüyü de güçlendirdim. İksiri de bitirdim. Al. Yuvarlarsan artık üstümüze taşı. Tamam, yuvarlamadı. Tamam, yuvarlamadı. Vur ona. Vur kürekle. Vur küreğinle. Haydi. Haydi. Haydi yaparsın. Tamam, intikam alındı. Tamam. Oh. İntikamımızı aldık. Biraz geç oldu. Çok yanlış kararlar vermiş olabilirim. Ama sıkıntı yok. Archer'ımızı da güçlendirdik. İksirim bitti. Haydi. Haydi go. Uf, çok stres oldum. Yani niye kayayı oradan yuvarlıyor ki onu anlamadım. Tam vurduk. Oduncuya vurduk bir tane. Goblin'le. Evet. Haydi dostlar. Haydi yok edin. Yok edin. İşte bu. İşte bu. Evet. Şimdi şöyle. O yine muhtemelen kayayı oradan yuvarlayabilir. Yuvarlamaya da bilir. İyi, ortada bırakmak istedim. Ya da şöyle yapacağım. Aa, üç iksirim kaldı. Neyse. Neyse. üç iksirim kaldı. Tamam, kontesi süper süper kontesi aldık. Büyücüyü de aldık. Süper. Süper. Süper hadi. Oo. Abi mükemmel bir comeback değil miydi? Bu çok iyi oldu. Evet, görevimizi de tamamladık bu arada. İki görevimiz de tamam. Güzel, süper. Bakalım. Haydi. Ne geliyorsun? Şu an Knight'ı açtık. Ve büyücümüz de yıldıza bir derece daha yaklaştı. Hadi bakalım. O zaman şimdi kutularımızı açalım. Tık tık. Evet. Attan indik. Haydi bakalım. Tamam. Pekka'mız vardı zaten. Birazcık daha yıldıza yaklaştı. Süper. Archer Queen'imizi de açtık.
Hadi. Yıldızımızı açtık. Bir tane daha kutu. Bu da iyi. Ne kadar çok kutu açarsak o kadar destemizi daha güçlü hale getiriyoruz. Evet dostlar, görevlerimizi birlikte yaptık. Kutuları da açtık. Eğer daha fazla kutu açmamı isterseniz ve videomu da beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.